Aragaz babasını bile tanımaz.
Aragaz Haber.
İstanbul'daki hava ve yol durumunu almak üzere helikopterden trafikçi Haydar'a bağlanıyoruz.
Alo Haydar.
İstanbul'da durum nedir Haydar Bey?
Sonbahar karanlıkları tuttu tutacak, tarlabaşı pansiyonlarında bekarlar buğulanıyor. İmtihan çığlıkları yükseliyor üniversiteden, Tophane iskelesinde dizel kamyonları sarhoş. Direksiyonlarının koynuna girmiş bıçkın şoförler uykusuz dalgalanıyor.
Alo Haydar. Ne diyorsun ya?
İyi misin Haydar Bey? Kendinde misin?
Ulan yine sen kazandın İstanbul. Sen kazandın, ben yenildim. Ölsem, yalnız kalsam, cüzdanım kaybolsa, parasız kalsam, tenhalarda kalsam, çarpılsam hiçbir gün, hiçbir postacı kapımı çalmasa yanılmıyorsam. Sen eğer yine İstanbul'san, senin ıslıklarınsa kulaklarıma saplanan bu ıslıklar, göz bebeklerimde gezegenler gibi dönen yalnızlığımdan, yani bir tekmede kapılarını kırıp çıktım demektir.
Haydar Bey, contayı yaktınız galiba siz yani. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyelim mi?
Göklerindeki bulutların bile kara sevdaya tutulduğu, ölümün ve hayatın en alengirlisini yaşatan, biten her sevdanın bir martıya dönüşüp göklerinde nakışlar çizerek uçtuğu, 2000 sene evvel saltanat rüyası gören bir Cenevezli korsanın kafasına bir martıyı takip ederek martının yuvasına Galata Kulesi'ni dikip ilk binasını yaptığı, büyük acıların ve büyük sevdaların şehri İstanbul'un semalarından hepinize sevgiler saygılar Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma.
Haydar sen uçmuşsun ya.
Evet Pascal Nouma, uçtum yani uçuyorum. Şu an helikopterdeyim. Gökyüzünden İstanbul çok güzel.
Haydar Bey, Mavra'yı bıraksak da trafiğe gelsek abicim. İstanbul'da trafiğin durumu ne?
Yani İstanbul'da geçen hafta trafik görece olarak müsaitti. Eylemler yüzünden halkın önemli bir kısmı araçlarını trafiğe çıkarmadığı için İstanbul tarihinde bir ilk yaşandı ve trafik aktı. Fakat bu hafta trafik normale döndü. Her yer kilit. İstanbul'da şu an hareket eden motorize tek varlık Kumsal Güneş adında bir pavyon konsomatrisi evine gidiyor. Onun dışında da böyle başka bir motorize araç yok. Bu arada geçen hafta trafiğin olmayışı yüzünden bunalıma giren pek çok sürücü de hastanelerin psikiyatri servisini doldurdu. Hasan C adlı bir sürücü Sarıyer'den Beşiktaş'a 20 dakikada gittim lan nasıl olur bu ha nasıl olur diyerekten karbüratörünün haşlak suyuyla kendini yaktı. Normal zamanda yani aynı yol en iyi ihtimalle 1,5 saatte falan alınır.
Ya Haydar bir sus ya. Trafiğe geç. Köprüler nasıl? Durum ne?
Ya biz kendimiz köprü olmuşuz sevgili Pascal Nouma. Bir köprü gibidir sırtında hayat taşır. Saltanat sürerken içinde acı taşır. Hayat 10 köprüden bin bir kılıkta geçer. Yollara hem sevgi hem de acıyı döker. Demiyor mu bir şarkısında Doğan Cankuş?
Yalnız o Doğan Cankuş değil, Doğan Canko abi.
O da bizim bir insanımız ya, Kadir Çöpdemir bir kardeşimiz yani. Sevgili Kadir Çöpdemir, sevgili Pascal Nouma, bugün trafik anlatmak istemiyorum ya. Yani bugün bir şey anlatmak istemiyorum. Bugün bu şehri sadece gökyüzünden seyretmek istiyorum. Konstantin'i, Valkerna Sarayı'nı, İmparatoriçe Theodora'yı, Fatih'i, Mimar Sinan'ı, Evliya Çelebi'yi ve şair Nedim'i ve Yahya Kemal'i düşünmek. Yani onların İstanbul'unu hayal etmek istiyorum.
Abi Haydar, yaşanan olaylardan dolayı nostaljiye verdin galiba sen kendini. Ama insan böyledir. Gerçeklerden kaçmak istediği zaman geçmişe sığınır. Haklısın Haydar Bey.
Ha, Haydar düşeceğim mi?
Yani bugün düşmeyeceğim Pascal Nouma. Bugün her şeye inat havada kalacağım. Bugün beni kralı düşüremez. İnadına uçacağım lan bu şehrin üstünde. Ah İstanbul, İstanbul olalı hiç görmedi böyle keder. Geberiyorum kahrımdan.
Tövbe tövbe. Efendim Aragaz sabah haberleri bitti.
Aragaz.